Yine kırkıncı hocamın kulağını çınlatalım. Derdi alışkanlık eşittir cehalet. Ülfet. Bir insan ülfetten dolayı bilmez, idrak etmez, yanlış yapar. İki, cehaletten dolayı. İkisi birbirine eşit. Bir insan bir değer ve kıymete alıştı mı onu normal kabul eder. Normal hale baka baka onunla meşgul ola ola, değil mi? Onun içindeki sırlı, gizli, mucizevi halleri bilmez. Halbuki Cenab-ı Hak onu mucize olarak vermiştir. Biz onu yapmakta acizeyiz. Fakat alışkanlık normal hale getiriyor. Mesela Adem Aleyhisselam'dan ta bu zamana kadar insanlar hububatı topraktan alır, meyveleri ağaçtan alır. Buna alışmışız. Sistemi böyle kurmuş mu Cenab-ı Hak? Adet. Adetullah kanunu böyle cereyan ediyor. Buna alışmışız. Her yerde böyledir. Dünyanın her yerinde. Bir defaya mahsus bir mevsimde Bayburt'un falan köyünde Adetullah kanunun tersine bir iş işlense, orada mukadderat başka şekilde tecelli etse, meyveler bir defaya mahsus semadan, hububat semadan yağsa ne yaparız? Bütün insanlar oradadır. Kameramanlar oradadır, uzmanlar oradadır. Niye? Ya semadan meyveler mi yağar ya? Buğday yaprağı nasıl semadan gelir? Hayret ederiz değil mi? Herkes oraya toplarız. Günün olayı, asırlarca belki bu konuşulur. Peki, al tersinden. Cenab-ı Hakk'ın adeti böyle olsaydı, nimetler adetullah itibariyle Adem babamızdan bize kadar hep semadan gelseydi, hep oradan gönderilseydi canım. Bir defaya mahsus yine Bayburt'un aynı köyünde odunlardan meyveler, çamurdan hububat çıksaydı. Ne yapacaktık? Hele bir gelin ya. Hayırdır? Ya odundan da meyve mi olur ya? Bu ne haldir? Ne farkı var arkadaşlar? Ne farkı var? Alışkanlık bu kadar kötü bir şey. İşte Cenab-ı Hak insanların bu alışkanlığını terk etmeleri ve adetullah haline gelmiş ve onların alışa geldiği olaylar içerisinde mucizevi halleri onlara hatırlatmak, ikaz etmek için adiyat perdesini yırtıyor. Özel fertler hususi numuneler yaratıyor. Bu sebepten dolayı adet perdesini kaldırıyor. Ben istersem böyle de yaparım diyor. Ve özellikle Kur'an-ı Kerim'de herkesin alışa geldiği misallerden örnekler verir ki, ey insanlar, alıştığınız şeylerin değer ve kıymetini bilin. Efela yenzurune ilel ibili keyfe hulikat. Araplara diyor Cenab-ı Hak, devenin yaratılışına bakmaz mısınız? Deveyi sağmışlar, deveye binmişler, devenin etini yemişler, yük taşımışlar ama bakma nasip olmamış. Bakmak fikret, ibret, düşünmek vasıflı insanların işidir. İbretle baksalar devenin yaratılış sistemine, çöle nasıl ayarlı bir şekilde yaratıldığına daha iyi tanıyacaklar. Ama alışkanlık bu nimetleri önlerinden kaldırıyor. Gaflete düşüyoruz yani. Onun için olaylara alışkanlık açısından değil, değişik şekilde bakalım. Bak böyle bir hadise belki yüz yılda bir olur. Şu hastalık. Niye? Normaline alıştık. Hastalık geldi mi birkaç kişiyi götürür. Trafik kazası geldi mi öyle, deprem geldi mi böyle. Ama gözle görülmeyen bir askerler grubu Cenab-ı Hakk'ın müsaadesiyle serbest hale geldi mi koruma bile çok zor. Bak görüyor musun? Kendi kendinizi koruyun diyorlar. Her şey sıfırlanıyor. Herkes acziyet bayrağını dikti. Bekliyoruz. İşte alışkanlıkları terk etmek için Cenab-ı Hak yüzlerimizi rahmetine çevirtmek için, kendini tanımak istemeyen insanlara diz çöktürmek için, he? Gurur ve enaniyetten dolayı arşını, kafasını arşa vurmak isteyenler, teknolojileriyle, medeniyetleriyle, imkanlarıyla böbürlenen, gururlanan insanlara diz çöktürdü. Şimdi herkes vicdanen, vicdanen bir sığınacak yer, bir kale, bir itibar edilecek değil mi, hürmet edilecek, ubudiyet edecekleri alanlar arıyorlar. Herkesin bir şekilde inanç şekli vardır canım. Adresler farklı biliyorsa bunlar nereye gider? Yine Allah'a gider. Adres farklılığı onu mahrumiyete sokar. Hamd kimden, kime, nasıl ve ne şekilde olursa olsun. Nereye gider? Allah'a gider. Hamd nedir? Hamd olay ve hadisat karşısında en hakikisi keyif etmek ve sevinmektir. Bunu yapmayan kul yok. İnansın inanmasın. Meyveyi yedi mi hoşuna gidiyor. Baharı seyretti mi keyif, bu bir hamddir. Mümin farkında elhamdülillah ya Rabbi diyor. O demiyor ama hakiki hamdi yapıyor. Fakat nereye gittiğini bilmemesi o hamdin Allah'a gitmesini engellemez. Onu mahrumiyete götürür.